Simply breathtaking, astonishing, sublime finish. What a magnificent goal. Kagawa, Kane, Griezmann. Oh my word, what a goal. That is why they call it the beautiful game.
Bir sürü FIFA ve üzerinde onlarca modlar. PES serisi ve akıllarda kalan PES Turka Extreme modları, Türkçe spikerler ve fazlası. Fakat işte birazdan anlatacağım mod veya yama bu zamana kadar yapılmış en kapsamlısı. Özellikle kanalımda hali hazırda bulunan videolarda gördüğünüz PES 2021'e yapılan ISS 96-97 yamasından bile daha kapsamlı. O belli bir sezondaki tüm takımlara odakken bu yamada yok yok. Geçmeden ekleyeyim, PES 2021'de yama anlamında derya deniz. Fakat şu an göreceğiniz tek başına ona yakın bir şey. Evet, intromuz bitti. İşte ismi gördüğünüz Classic Patch 16. Classic Patch FIFA 16 üzerine yapılmış bir mod. Bir gönüllünün yaptığı ve PES 2021'e yapılanlar gibi ücretli değil, tamamen ücretsiz. PES 2021'e yapılan ISS 96-97 modları Patreon üzerinden ücret ile alabildiğiniz modlar iken bu tamamen ücretsiz. Yapan kişiye bunun için teşekkür etmekten başka yapabileceğimiz bir şey yok. Gerçekten inanılmaz. Anlattıkça göreceksiniz ve siz de inanamayacaksınız. Evet, ana ekranımız böyle. Orayı bile değiştirmişler ve gayet güzel olmuş. Gördüğünüz gibi turnuva kısmı ve hazırlık maçları var. Klasik bir futbol oyunu. Daha fazlasına ihtiyacımız yok. Üste yazan gibi klasik yama futbolun tarihi. Gerçekten öyle. Evet, şimdi turnuva başlat kısmına geçelim. Dünya Kupaları, Konfederasyon Kupaları, Eurolar, Şampiyonlar Ligi ve daha fazlası. Gerçekten bitecek gibi değil. Ve bu sadece yamanın çok küçük bir kısmı. Örneğin şu an ben 2000'ler kısmını seçmiş durumdayım. Fakat ayrıca 90'lar, 2010'lar, 80'ler, 70'ler hepsi var. Hepsi var derken 1880'lere kadar onluk dilimlerle bütün futbol tarihi bu modda var. Örneğin 1908 Olimpiyat oyunlarını oynamak istiyorsunuz. İşte karşımızda İngiltere. En güçlü takım. Genelde güçlünün yanında yer almam ama takımı merak ettim. Grubu her şeyi birebir. Ve işte kadrosu. Söylediğim gibi futbol tarihi bu oyunda var. Hepsini bir arada oynayamayacağınız için onluk dilimlere bölünmüş durumda. Onları seçmek için buradan bilgisayarınızda teker teker ayarlar yapıp seçip daha sonra oyuna giriyorsunuz ve her 10 yıllık periyodu farklı farklı oynayabiliyorsunuz. Örneğin şu an 2002 Dünya Kupası'nı oynamak istiyordum fakat bir anda yerine 94 Dünya Kupası'nda Maradona'nın intikamı için Arjantin ile bir yol yürümek istiyorum. Hemen oyunumu tekrar başlatayım ve tekrardan turnuva ekleye geçeyim. Evet, şimdi de tam 90'lar turnuvaları. Hepsi var. Konfederasyonlar, Eurolar, aklınıza gelen hepsi burada. Burada 1994 Dünya Kupası'na bakın. Kadromuz, gruplar hepsi birebir yapılmış durumda. Bu sadece Dünya Kupaları için değil, Şampiyonlar Ligi, Eurolar hepsi için böyle. Maalesef Türk takımlarının o dönemlerdeki hepsi yok. Fakat Avrupa Kupalarına gitmiş olanlar var. Örneğin 2000 Galatasaray ile bu sefer UEFA yerine Şampiyonlar Ligi'ni almayı deneyebilirsiniz. Ayrıca sadece görseller, takım değil, o dönemin ruhuna uygun göstergeler, reklamlar, geçişler hepsi değiştirilmiş durumda. Haydi bırakalım bunları da 2002 Dünya Kupası'na şöyle başlayalım. 94 Dünya Kupası'ndan tekrar vazgeçtim. Biliyorum birazcık tez canlıyım.
Türkiye ile tekrardan bir yürüyüşe geçelim. İlhan Mansız ve Hasan Şaş. Haydi bu sefer hedef final. İlk maçımız Brezilya, yani dönemin şampiyonu ile. Bakın ekranlar, geçişler hepsi o dönemden. Bunu sadece bir kişi mi yaptı bilmiyorum fakat inanılmaz bir emek var. Aynı zamanda stadyuma da bakın. Onlar bile uyarlanmış durumda. Her şey aslına uygun. Maç başladı. Oynanış bildiğimiz FIFA 16. O dönem için gayet yeterli bir oyun. Peki ya yüzler diye soruyor olabilirsiniz. İnanamayacaksınız fakat onlar bile yapılmış durumdalar. Bülent Korkmaz'a bakın. Gerçek anlamda benziyor. Peki Ümit Davala? İşte o. Son Mohikan. Arkada maç oynanırken şundan da bahsedeyim. FIFA 16 bildiğiniz üzerine yakın zamanlarda kırıldı. Yaklaşık 10 sene sonra Delusional nickli biri Denuvo korumasını geçmeyi başardı. Fakat benim oyunum halihazırda Origin hesaplarımın birinde vardı. Hatta birinde de FIFA 18 vardı ama onu bulamıyorum. Hatta bir Steam hesabımda da PES 2021 kaldı. Keşke o hesabımı da bulabilsem. Fakat hiçbir şekilde bu oyunlara döneceğimi düşünmediğim için kaybettim. Keşke o günlerde bu oyunlara inanılmaz modlar yapılabildiğini görseydim. Fakat bu mümkün olmadı gördüğünüz gibi. Söylediğim gibi oynanış klasik bir FIFA 16. Oynanış için ben açıkçası aşırı bayıldığım bir oyun değil. Bana göre fazla hızlı fakat ayarlarınızı yapıp oyunu bir tık simülasyona yakınlaştırabilirsiniz. Ben görünüş anlamında da PES 2021'i önde buluyorum. Hatta bakın bu görüntü PES 2021'den. Gerçekten gerçekten ayırt etmek fazlasıyla zor. Evet, 90'lar, 2000'ler, 70'ler, 80'ler. Tarihin her anında bu oyun var. Ah, Ronaldo'dan da golü yedik. Şampiyonlar maalesef öne geçti. O zaman şampiyon bizi yenmeden bir de 86 Dünya Kupası'na bakalım. Ne kadar Maradona'yı çok sevsem de kaybedeni almak gibi bir huyum olduğundan İngiltere'yi seçelim. İşte bu kadromuz. Hoddle, Robson, inanılmaz bir kadro. 86 ve 94 Dünya Kupası en sevdiğim iki kupa. Ayrıca en sevdiğim iki Maradona kupasıdır. Fakat İngiltere de gerçekten inanılmaz bir kadroya sahip. Ve ilk maçımız. O döneme gitmiş gibiyim. Normalde oyun bu arada böyle gözükmüyor. Aynı zamanda ruhu yansıtsın diye PES 2021 için yapılmış bir shader yaması olan anth's Reshade programını yükleyerek oynayabilirsiniz. Bazen oyuna crash verdiriyor fakat sizi o moda sürüklüyor. Eski dönemleri oynuyorsanız sanki maçı bilgisayardan oynuyor değil de izliyor gibi hissettiriyor. Haydi bakalım bu sefer bir gol de biz atalım. İşte golümüz geldi. Bu sefer sevinç bizim hakkımız. Final yürüyüşünü size izletemem ama şunu da eklemem lazım. Bu yama sadece nostalji, retro tutkunları için değil, futbolu seven, olanları, tarihini seven herkes için inanılmaz bir yama. Stadyum paketleri, yüzler, grafikler, hazırlanan ekranlar ve koca bir emek. Gerçekten inanılmaz. İşte bu FIFA'nın gelmiş geçmiş en iyi modu. Tartışmasız. Futbol tarihini seviyorsanız kaçırmamanız gereken bir yama. Şimdi 2002-2003 Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray yürüyüşümden birkaç gole bakalım. Sonra ise kapanışta görüşelim.
Classic Patch benim için gerçekten yapılmış en iyi FIFA modu. Hatta ISS 96-97'nin önüne koyup en iyi yapılmış futbol oyunu yaması bile diyebilirim. Fakat ben PES 2021'in söylediğim gibi oynanışını daha fazla seviyorum. O yüzden aslına bakarsanız onu daha fazla oynamayı tercih ederim. Fakat yine de bu yama çok kapsamlı ve tabii ki o yamanın ve PES 2021'in önünde. Benim gibi hem tarihe hem bu tarz görsellere tutkunsanız tam size göre. Classic Patch'e ulaşabileceğiniz linkleri açıklamaya bırakıyorum. Ayrıca Shader'ı da oradan deneyebilirsiniz. Umarım sevdiğiniz bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.